Geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Biraz önce Canan Kaftancıoğlu şu ifadeleri kullandı. Burada bütün kullanmış olduğu ifadeler asılsızdır, yalandır, iftiradır. Buradaki gençlerimiz cesurdur ve içeride gasp edilmiş binamızı korumak için içerideler. Ve aynı şekilde şunu da ifade etmek istiyorum. Gençlerimiz burada darp edilmiştir. Yine bir polisimiz yaralanmıştır. Evet.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. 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 Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Evet.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Kıymetli basın mensupları, Türkiye Gençlik Vakfı olarak dünden beri büyük bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. iki bin on sekizden beri kiracı olarak kaldığımız Adalar İlçe Gençlik Merkezimiz hukuksuzca C H P'li İ B B zabıtaları tarafından basılmış vakfımıza ait olan eşyalar hiçbir tutanak tutulmadan kelimenin tam anlamıyla gasp edilmiş ve bilinmeyen bir yere götürülmüştür. C H P zihniyeti bu eylemiyle açıkça şunu söylemiştir. Biz hak, hukuku, kanunu tanımıyoruz. Biz istediğimiz kiracıyı çıkarır, malına da çökeriz. Bu eylem tüm İstanbul'daki kiracıların hukukunun tehlikede olduğunu göstermektedir. Ayrıca Türkiye Gençlik Vakfı bir gençlik yapılanmasıdır. Davası Türkiye'dir. Kavgası Türkiye'dir. Sevdası Türkiye'dir.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
C H P İstanbul İl Başkanı TÜGVA ve İ B B arasında olan idari bir konuyu siyasallaştırmış ve C H P teşkilatlarını ilçe gençlik merkezimizin önüne toplamaya davet etmiştir. C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ne yapmak istemektedir? Gençleri linç mi edeceksiniz Canan Hanım? Zaten milletiniz gibi davranan zabıtalarınız arkadaşlarımızı darp etti. Günü gününe kirasını ödediğimiz binaya çökecek misiniz Canan Hanım? Dün zabıtanız, bugün partileriniz kira sözleşmesi devam eden binamıza tabiri caizse çökmeye kalktılar. Canan Kaftancıoğlu, geldiğiniz marjinal öğretilerde vandallıkla çapulculuk bir ahlak olmuş olabilir. Ama biz TÜGVA'lı gençler ne hakkımızı yediririz ne de sizin tehditlerinize boyun eğeriz.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, Gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Burası. C H P İl Başkanı TÜGVA'nın neyinden rahatsız? Dinini ve milletini seven bir gençlik yetiştirmesinden mi? On binlerce gencimize Kur'an ve siyer eğitimi vermesinden mi? Yine on binlerce gencimizin bilim insanı olarak yetiştirilmesinden mi? Teknofest'te Türkiye birincisi çıkarmasından mı rahatsız? Canan Kaftancıoğlu, neden rahatsızsınız ve neden sürekli yalan söylüyor, insanları provoke ediyorsunuz? Canan Kaftancıoğlu, size açık bir çağrıda bulunuyorum. O bahsettiğiniz tahliye kararını tüm milletimize gösterebilir misiniz? Nerede o tahliye kararı? C H P'li İ B B'ye karşı hakkını savunan biziz. Çiğnediğiniz hukuka ve kanunlara sahip çıkmaya çalışan biziz.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Açık konuşalım. C H P ne İstanbul'u ne adaları yönetemiyor. Bu beceriksizliğini gençlere gençlerle gençlere saldırarak örtemezsiniz. İstanbul'un gerçek gündemi olan belediyenin yönetilmemesi gündemini değiştiremezsiniz. C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ortaklık yaptığı H D P'liler gibi sırtını vandallığa ve faşizme dayarken biz sırtımızı gençlerimize, milletimize ve C H P'lilerin de ortaklarını da bizi de yaratan Rabbimize dayıyoruz. Elbet hakikat kazanacak ve yalancılar yenilecektir.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Evet.
Burası
Genç. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Şunu da ifade etmek istiyorum. Bakın içerideki, içerideki, içerideki bilgisayarlarımızı, yazıcılarımızı, bütün printerlarımızı tabiri caizse gasp ettikleri için içeride kalemle işte şu kağıtlara basın açıklamamızı yazmak zorunda kaldık. Bunların zihniyeti budur. Bunlar yalancıdır, bunlar iftiracıdır, gaspçıdır ve bunlar çökme zihniyetini devam ettirmektedir. Bu zihniyeti biz yüzyıllardır biliyoruz burada ve bu zihniyete karşı mücadelemizi son nefesimize kadar inşallah devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak. Burası gençlerin, gençlerin kalacak.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun arkadaşlar, Gençlik Merkezimizde toplantımızı, çalışmalarımızı yapmaya hep birlikte devam edebiliriz. Bütün adalar gençliğini, bütün İstanbul gençliğini buradaki gençlik merkezimize davet ediyoruz. İçeride masa tenislerinden satranç, satranç oyunlarına kadar birçok faaliyet, birçok çalışma var. Bütün gençlerimizi bekliyoruz. Sağ olun, var olun.
Burası gençlerin, gençlerin kalacak. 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 Burası gençlerin, gençlerin.
Arkadaşlar içeri giriyoruz. Görevliler haricinde burada kimse kalmasın.